Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim herkesin kolaylıkla yapabileceği harika popüler bir model hanımlar. Bugün ip numaralarını veremiyorum. Hiçbirinin numaraları yok hanımlar. İplerim altın başak. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını hazırladım. Şimdi zürafaya ipimi sabitleyerek başlıyorum hanımlar. Başlangıçta zürafalar yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zürafa yapıyorum. 7 tane zürafa yaptım hanımlar. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zürafaya ipimi alıyorum. Zürafaların içerisine batarak zürafa yapıyorum buraya. Buraya bir kaya hazırlıyorum. Baştaki zürafaya alıyorum ipimi. Zürafanın içerisine batarak buraya iki tane zürafa yapıyorum. Her sırada bir tane zürafa eksiltiyorum.
Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Tek düğüm olarak ipimi alıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. 1, ikinci pırpırı yapıyorum. 2, üçüncü pırpırı yapıyorum. 3, dördüncü pırpırım, 4, 5. 5 tane pırpır yapıyorum. Pırpırımı hazırladım hanımlar. Şimdi baştaki pırpıra ipimi alıyorum. Aynı pırpırın içerisine batarak kenara pırpır yapıyorum. Pırpırların içerisine batarak zürafa yapıyorum. 4 tane zürafa yaptım. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak kenara pırpır yapıyorum. Her sırada bir tane zürafa eksiltiyorum.
Buraya yeşil yaprağımı hazırlıyorum. Yeşil yaprak her modele çok güzel yakışıyor hanımlar. Tekrardan ipimi başa alıyorum. Kenara bir tane daha pırpır yapıyorum. Buraya zürafaya batarak bir tane zürafa yapıyorum. İçerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak bir tane daha pırpır yapıyorum. Buraya yaprağımı hazırladım. Şimdi buraya şuradaki bir tane zürafam kalmıştı. İpimi indiriyorum. Gergin olmayacak şekilde ipimi buraya indiriyorum hanımlar. Tekrardan tepedeki zürafanın içerisine batıyorum. Buradaki ipim iki kat oldu. Aynı zürafanın içerisine batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Boşluğun içerisine batarak küçük pırpır yapıyorum. Bir pırpırın içerisinden ipimi yukarıya çıkarıyorum. Pırpırın boşluğundan batarak ikinci pırpırımı yapıyorum buraya. İki tane zincir halkası gibi pırpır yaptım. Yuvanın içerisine ipimi indiriyorum.
Bu araya bir tane sık iğne yapıyorum. Pırpırlar birbirine değmesin hanımlar. Tekrardan ikili halka yapıyorum buraya. Boşluğun içerisine ipimi indiriyorum. Bir tane daha buraya sık iğne yapıyorum. Buraya ikili halka yapıyorum. Dallarımı tamamladım hanımlar. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Çiçeklerim yönü yukarıya doğru dursun diye boşluğun içerisine batarak sık iğne yapıyorum. Buraya bir tane sık iğne yaptım. Şimdi buraya zürafanın içerisine batıyorum. Bu şekil hazırladım dallarımı, gözlemelere batarak ipimi indiriyorum.
Buraya boş 3 tane zürafa yapıyorum. Ara yolunu da gösterelim. Çiçekli olduğu için çiçeğini başa yaptım hanımlar. Ara yolunu da şimdi gösteriyorum. 3 tane zürafamı hazırladım. Kuyumcu kafesi yaparak devam ediyorum. Zürafalarımı yaparken düğümü 2 defa atıyorum. Ben ara yolunu yapıp diğer çiçeğimin de ana bölümünü hazırlayıp döneyim hanımlar. Birinci bölümünü yaptım, hazırladım hanımlar bu şekil. Şimdi çiçeklerini yapmaya başlıyorum. Dalın boşluğuna ipimi sabitliyorum. İniş ipimi. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. İkinci pırpırı yapıyorum. Üçüncü pırpırı yapıyorum. Dördüncü pırpırı yapıyorum. Buraya çok küçük minik pırpırlar yapıyorum.
4 tane pırpır yaptım. Diğer boşluğa geçiş yapıyorum. İpimi koparmıyorum. Arada bir mesafe bırakıyorum. İçerisine batarak pırpırlar yapıyorum. Bir, ikinci pırpırı yapıyorum. Her bir dalın arasına dörder tane pırpır yapıyorum. Ben pırpırların boyutunu oldukça küçük yapıyorum. Sizler istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Bir diğerine geçiş yapıyorum. En son 2 tane pırpırım kaldı. Pırpırlarımı tamamladım. İpimi burada kesiyorum. Çok güzel bir çiçek oldu hanımlar.
Şu ara yolunu da göstereyim pırpırlarını. Ara yolunun pırpırlarının koparmadan nasıl? Ben sağdan sola gittiğim için soldan şimdi koparmadan sağa doğru geliyorum hanımlar. Tekrardan düğüm görüntüsü görünmüyor. Zaman zaman bu şekil püf noktalarını gösteriyorum sizlere hanımlar. Sizlerle birlikte paylaşıyorum. İnşallah yararlı bir video olur. Sizler için yararlı olursa ben çok mutlu olurum. 2, 3. Buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Evet. Birini bırakıp diğerine geçiş yapıyorum. Kuyumcu kafesinin bir tanesini bıraktım hanımlar. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Buradaki ipim de pırpırlarımın arasında kalıyor. Her iki tarafta bu şekil düğüm görüntüsü olmuyor hanımlar. 2, 3. En son bir tane kaldı. Sizlerin zürafası büyükse her birini ayrı ayrı yapabilirsiniz. Benim zürafalarım sık olduğu için kuyumcu kafesinin birisini bıraktım. Diğerine geçiş yaptım. O sizin tercihiniz hanımlar. İstediğiniz gibi ara yolunu yapabilirsiniz. Çok güzel çiçekli bir oya. Pırpırları oldukça küçük yapıyorum.
Ben şimdi iplerimi kesiyorum hanımlar. Size de göstermek istiyorum. Bakın tek taraflı. Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir bu modelden yaparsınız hanımlar. Keyifle yaptığım bir model. Modelin bir de arka yüzünden göstereyim. Soldan sağa gelenler için. Bir de yazmamın üzerinde tutayım böyle çok güzel bir model. Modelimin son hali hanımlar. Çok çok beğenilecek, yapılacak bir model. Bu modelimin ütüsüz hali, bir de ütülendiği zaman kalıp gibi duran bir model hanımlar. Benim çok hoşuma gitti. Çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir, yapıp tercih edersiniz bu modeli hanımlar. Bu şekilde tekrardan göstereyim. Çok hoşuma gittiği için tekrar tekrar göstermek istiyorum. Bir de yazmamın üzerinde tutayım. Dolu dolu bir model. Ben böyle sık yaptım. Sık daha çok hoşuma gitti hanımlar bu şekil. Sizler şu kadar arasını açıp fiyat bilgisini düşürebilirsiniz. Ben bu sıklıkta yaparsam, yapıyor olsaydım 1000 TL'lerde malzemesi karşı tarafa ait yapmak isterdim hanımlar. Ben sipariş almıyorum. Sizler pahalı bulursanız burayı değil de çiçeğini, ikinci çiçeği şuraya kadar yapıp 850-900 TL'ye düşürebilirsiniz. Aralarını açıp kuyumcu kafesini çoğaltabilirsiniz. Bu benim görüşüm hanımlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.